Bu tarz sorularda birbirine eşit olan şeyin ne olduğunu sorarız her zaman. Birer şişelerinin TL cinsinden satış fiyatları birbirine eşit. Nasıl bu fazla ama nasıl bununla fiyatı eşit? Demek ki bu kaliteli bir marka yani. Bu kaliteli, bu da ucuz marka. Ne yapalım? Şimdi kaç para olabilir bunlar? Bu X'ten satıyor, satıyor, satıyor. Birkaç tane satıyor X markasından satıyor, satıyor, satıyor. Kaç tane olduğunu bilmiyorum. Toplam 210 lira para kazanıyor. Y'den de satıyor, satıyor, satıyor. Kaç tane olduğunu bilmiyorum ama toplam 330 lira para kazanıyor. O halde bu X ne olabilir? Bu X 210'a bölünen bir şey olması lazım. Yani 1 lira olabilir tanesi. O zaman 210 tane satmıştır. 2 lira olabilir. 3 lira olabilir. 210'un bölenlerini söylüyorum. Tabi bu her ne olacaksa Y de aynısı olacak. Çünkü bunların satış fiyatları eşit. O yüzden ikisinin en büyük ortak bölenleri 30 olduğuna göre bunlar 30 TL olsalar burada 30 TL 210'dan 7 tane satılmıştır. Yani 7 tane 30 TL. Bu ise 11 tane satmıştır 30 TL'den. Yani bu marka 7 tane satmışsa 300 mililitreden 7 çarpı 300'den 2100 mililitre miktar olarak 2100 satmıştır. Bu 11 tane satmışsa 11 çarpı 500'den 5500 mililitre satmıştır. Miktar olarak aralarındaki fark 3400 oluyor. Hocam neden en büyük ortak bölenini aldınız? Yani neden şunu düşünmediniz? Yani satış fiyatı 1 TL olsun. Bundan 210 tane satılsın. Bunun da satış fiyatı 1 TL olacak mecburen. 330 tane satılsın. Öyle yaparsam eğer 210 tane 310 tane arasındaki mililitre farkı çok fazla çıkıyor. O yüzden o mililitre farkı en az çıksın diye satış fiyatlarını elimden geldiğince en büyük yapmak için 30 yapabildim en fazla. Ortak bölenleri 30 olduğu için.